Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağım. Ama şöyle bir hassasiyetimiz çok gibi olmuş, çok gibi. İçerik Hadi Alex değiştir desem değiştiremiyorsun genel. Yalnız vibe plan. Oğlum hassasiyet nerede? Şak ya, baksana oğlum. Nasıl dönüyordu? Böyle dönüyordu. Arkadaşlar bugün ev yapacağız. Bak için eşyaları ben al hemen alıyorum. Ay attım lan. Buradan hemen eşyaları alacağım. Saat dördü iki geçiyor. Arkadaşlar şimdi buradan bir kapı alalım. Cam alalım. Ondan sonracıma evi bir tanesine dokun, yeşile dokundu ama ben mavide mi yapsam yeşile mi yeşile yapacağım. Evet arkadaşlar şuradan bir de yeşil alalım. Full yeşil ev yapacağım lan. Full yeşil ev yapacağım. Yeşil kaskı takayım. Komple yeşil ev yapacağım. Ama yeşil olan şey. Ay attı. Bana kolonya yumurtası mı? Kulan bir dakika. Koklanyacı. Hmm, şunu bir şuraya koy. Şunu yerine al. Nasıl bir yumurtadır be bu? Yemin ediyorum ki nasıl bir yumurta lan bu? Yumurta mı değil? O yumurtayı gördüm. Onlardan şey var abi bakın ha.
Cadı ama şu bekçiler yardımcı bakın. Bu yardımcı şey, bir dakika, videoyu iki dakikamda kesiyorum.
Ya arkadaşlar unutmuşum ya ben videoyu ya. Şimdi gördüm. Evet, gördüğünüz üzere ev yapıyorum. Bir blok ev, ev şeyden başladı. Böyle şeyden başladı arkadaşlar. Ay. Yerden bir blok yüksek.
Camları örüyorum ben de. No, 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 no. No, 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 no. Evet işte şimdi blokları diziyorum. Gördüğünüz gibi temel attık sayılır. Sayılır.
İşte sıfır kombin. Yani çok bir şey masraf gitmedi. Çünkü ben yapıyorum evi. Yani çimentoyu falan tek gitti. Çok masraf gitmedi aslında. Arkadaşlar çünkü evi sen yapıyorsun. Allah Allah. Allah Allah. Yapıyorum. Şey değmesin diye. Şöyle yapıyorum. Evet, yaptım. Şatatatatatatat.
Denizde.
Ay. Arkadaşlar yapıyorum. Evet arkadaşlar. Videoyu burada kapatıyorum. Şaka yaptım. Ama şimdi kapat kapatacağım.
Ana Asaf nerede?
Ve duraklatıyorum.